Değerli Lobya TV ailesi, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Türk mutfağının vazgeçilmezi olan pilav yapacağım. Yani amacım şu, kanalın portföyünde bütün yemeklerin bulunmasını istiyorum. Yani birisi pilav yapmak için eğer bizim abonemizse veya dışarıdan gelmişse önemli değil. Bu tarifi kanalımızda bulabilmeli. Bu yüzden size kısaca pilavı tarif edeceğim. Şimdi burada 3 su bardağı pirinç var. Bir su bardağı pirinç ortalama 2-3 kişiye yetebilir. Buradan hesap edin. Şimdi pirincimizi kabımıza koyduktan sonra hafif ılık olan suyumuzu dolduralım. Tam üstüne gelecek kadar doldurmamız yeterlidir. Şimdi buna dolu bir çay kaşığı tuz atalım. Tuz her tarafına yayılsın diye bir karıştıralım bunu güzelce. Bu şekilde ılık suda bir yarım saat bunu bekletelim. Ondan sonra diğer aşamalarına geçelim. Şimdi aradan bir yarım saat geçti. Burada ben köpüğü gidene kadar yıkıyorum onu. Şu şekilde soğuk suda, yani soğuk suda yıkayabilirsiniz, sorun yok. En az 10 defa bu işlemi yapıyoruz. Şimdi size göstereyim, bakın bayağı bir durulandı pilavımız. Yani suyu güzel durulandı. Şimdi bunu da süzüp, güzelce süzüp biraz bekletelim. Ve ondan sonra diğer işlemlerimize devam edelim. Şimdi bu şekilde bir 15 dakika süzülsün. Şimdi ocağımızın altını orta ateşte açtık. Bir yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı da tereyağı koyalım. Güzelce yağımız erisin. Yağımız eridikten sonra bir çay bardağı şehriyemizi dökelim. Şehriyemiz renk alana kadar kavuralım. Burada şehriyenizin rengini siz belirleyebilirsiniz. Siyaha yakın kahverengi olabilir. Ya da böyle hafif sarı bırakabilirsiniz. Bu size kalmış. Ben kahverengi olana dek kavuruyorum. Kahverengi rengini aldı böyle. Süzüp beklettiğim pilavımı ekleyeyim. Pilavımızı güzelce 1-2 dakika kavuralım. Kavurduktan sonra Bir çay kaşığı şeker atalım. Ve şu an elimde yok ama bulamadım. Siz bu aşamada 1-2 damla limon da sıkabilirsiniz. Pirinçlerinizin tanesi daha beyaz olur. Beyaz gözükür. Tadını etkilemez. Şimdi suyunu ilave etmeye geldim. Burada bardak hesabı yapmanıza hiç gerek yok. Hani şöyle pilavınızı yayın. Tamam mı? Şöyle yayın pilavınızı. Şimdi şunu unutmayın. Birinci aşamada yani bekletirken ılık veya soğuk su. İkinci aşamada kesinlikle sıcak su ilave ediyoruz. Şimdi suyu koymaya başlıyorum ben. Bakın suyu koydunuz. Böyle yayın güzelce. Şimdi net görüyorsunuzdur. Pilavın böyle bir kaşık boyutunda su üstünde olacak. Şöyle bakın. Sudan alabiliyorum rahatlıkla. Silme bir şekilde. Tam böyle üstünde olduğunda bu bunun için yeterli. Yani ölçünüz devamlı bu olsun. Pilavın üstünü tamamen su kapladı mı bu tamamdır. Şimdi bu aşamada biz pilavımıza bu kadar, yani bir az biraz, yani bir yemek kaşığı kadar daha tereyağı ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Suyu içinde güzel. Şimdi bakın bu mesela tam üstüne gelmedi. Biraz daha su ilave etmemiz lazım. Tam üstüne gelmesi için. Çünkü açıkta kalan pilavlar var. Şu an tamam. Şu an tam üstünde. 3 bardak pilavımıza biz 3 çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Bakın şimdi orta ateşte pilavımız 5 dakikada bu şekilde suyunu çekti. Şimdi biz bunu ocağımızın en küçük gözünde alıp bir 5 dakika daha bekleyeceğiz. Ondan sonra kaşıkla suyunu tamamen çekip çekmediğini kontrol edip işlemimize devam edeceğiz. Şimdi kısık ateşte de bir 5 dakika beklettim. Bu şekilde kapağını açın. Orta kısmından böyle sürtün. Zaten suyunun bitip bitmediğini rahatlıkla anlarsınız. Şimdi altını kapatalım. Bu çok önemli şu an söyleyeceğim şey. Buraya alalım bunu.
15 dakika bir bez olur ya da siz peçete olabilir. Bu şekilde kapatın ve 15 dakika dinlendirin. Yani bu çok önemli. Bunu yapmadan sakın pilavınızı servis etmeyin. 15 dakika dinlendikten sonra servisini yapacağım. Pilavımı güzelce 15 dakika dinlendirdim bu şekilde. Şimdi açalım. Böyle dursun bu. Bak. Gayet iyi. Şimdi bunu servis yapalım. Şimdi eserimizi hazırladık. Tabi tadına bakmak gerekiyor. Şöyle göstereyim size nasıl dağıldığını. Bakın pilav tane tane. Şimdi tadına bakalım. Gayet lezzetli, yumuşak. Dediğim tarife uyduğunuzda ne tuzunda problem yaşarsınız, ne başka bir şeyinde problem, hiçbir problem yaşamadan bu şekilde pilavınızı elde edebilirsiniz. Hiçbir problem yaşamazsınız. Bana güvenin. Dediğim tariflerde kalın. Siz kişi sayısına göre azaltın, arttırın. Bu şekilde bir sonuç elde edeceğinizi size garanti ediyorum. Afiyet olsun arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Anne gel bak bakayım pilavımı.